Değerler Eğitimi Merkezi yayınlarından çıkan ve biz öğretmenleri yakından ilgilendireceğini düşündüğümüz kitapları yazarlarla konuşmaya devam ediyoruz. Bu videomuzda da Profesör Doktor Mahmut Zengin'in yazdığı bir kitabı konuşacağız. Din, Ahlak ve Değerler Öğretimi için Eğitsel Oyunlar kitabını. Hocam sağ olsun kendisi bizi fakültesinde kabul etti, ağırladı. Allah razı olsun.
Hoş geldiniz.
Hocam isterseniz önce sizi tanıyalım, oradan konuya başlayalım inşallah.
Peki. Ben öncelikle hoş geldiniz demek istiyorum. Teşekkür ederiz böyle bir çalışma yaptığınız için. Ben 1978 yılında Erzurum'un Oltu ilçesinde dünyaya geldim. İlkokul, ortaokul, lise eğitimimi orada tamamladım. Sonra İlahiyat Fakültesine geldim. İlahiyat Fakültesinden 2000 yılında Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesinden mezun olduktan sonra bir süre öğretmenlik yaptım. Sonra yüksek lisans doktora çalışmalarına başladım. 2004 yılında yüksek lisansımı, 2010 yılında da doktoramı tamamladım. Doktora konum da aslında bugünkü konuşacağımız kitapla da irtibatlı yapılandırmacı din öğretimi yaklaşımı üzerineydi.
Evet.
Doktora sonrasında üniversitede yardımcı doçent, doçent ve profesör olarak akademik çalışmalarıma devam ediyorum. Şu anda da Sakarya Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Din Eğitimi Anabilim Dalı'nda öğretim üyesi olarak çalışmaktayım.
Evet, hocam o yapılandırmacılıkla ilgili doktora tezinizde yapılandırmacılık epey popüler bir şeydi.
Doğru.
Eğitim dünyasında da diğer alanlarda da.
Hı hı.
Şu anda o kadar popüler olmasa bile yine de sorgulama, öğrencinin zihninde bazı şeylere yani bu eğitsel oyun ve oyun tasarımı konusu da aslında o bağlamda hala etkinliğini, gücünü sürdüren bir şey.
Aslında farklı kavramlar kullanıyoruz. Tabii tabii.
Yani o bağlamda da belki konuşuruz İnşallah.
Hı hı.
Bu kitap 2014 yılında galiba ilk kez basılmıştı.
Doğru. Hı hı.
Daha sonra 2018'de son baskısı mı oldu? Benim elimde ikinci baskı var. O üçüncü baskısı var.
2017 üçüncü baskısı var galiba. 2018 veya daha sonrası tam hatırlamıyorum ama bir üç baskı yaptı dönemsel olarak.
Evet.
İlgi de gördü.
Burada hocam sadece sizin değil, üç tane de öğrencinizin ismi yazıyor kapakta.
Doğru.
Yani bu aslında bildiğim kadarıyla İlahiyat Fakültesi'ndeki derslerden ortaya çıkan bir hasılanın kitaplaşmış hali.
Doğru.
Nursel Arslan, Sevim Uçar ve Selma Aydoğdu'nun da isimleri var.
Evet.
Kitabın içinde yazmışsınız. Bu üç öğrenciniz de şu anda din kültürü öğretmeni aynı zamanda.
Doğru. Doğru.
Yani bir geri dönüşü de oluyordur bu anlamda muhtemelen.
Doğrudur. Aslında belki burada yani kitabın hikayesine de ve hazırlanış sürecine de biraz girmek lazım.
Evet. Evet.
Şimdi Din Kültürü Ahlak Bilgisi Öğretmenliği bölümünde özel öğretim yöntemleri derslerimizde aslında bir hafta din öğretimi süreçlerinde eğitsel oyunların <clears throat> kullanımıyla alakalı bir izlencemizde bir haftalık böyle bir konumuz vardı.
Hı hı.
Mevcut eğitsel oyunlarla alakalı elimizde var olan hani materyaller konusunda şunu fark etmiştim. Yani bu evet bir oyun olması itibariyle sınıfta bunları uygulamak belki öğrencilerin hoşuna gidebilir ama birçok oyunun özellikle pedagojik eğitsel değerinin çok düşük olduğunu fark etmiştim ve bu bağlamda böyle bir ihtiyacı gidermek için bir çalışma yapmanın özellikle din eğitiminin pratik süreçleri açısından çok faydalı olacağını düşündüm ve bunu da aslında tüm sınıfa bir atölye yapmak istediğimi ve katılan arkadaşlarla uzun süreli bir çalışma planladığımı ifade ettim.
Hı hı.
Bu kitapta isimlerini de koyduğum 3 öğrencim eğitimlerinde işte 3. sınıftaydılar. Öyle söyleyelim. 3. sınıf lisans öğrencisiydiler. Bu çalışmaya gönüllü olarak katılmak istediklerini belirttiler ve biz yaklaşık 7-8 ay haftada 2 gün eğitsel oyunlarla alakalı atölyeler yaptık. Yani oyunlar tasarladık. Oyunları tasarladığımız oyunlar üzerine değerlendirmeler yaptık. Oyunlarımıza isimler bulmaya çalıştık ve böyle bir hikayesi var. Sonra biraz 100'ün üzerinde oyun tasarlamıştık. Biraz böyle nadasa bıraktık tabiri caizse. Sonra ben bunları tekrar birkaç yıl sonra baştan sona revize ettim ve bu elimizdeki kitap ortaya çıkmış oldu.
Hı hı. Evet, biraz elenmiş galiba hocam. 87 oyun var burada.
Evet. Bazı oyunlarda hani birbirine benzeyen, tekrar olabilecek oyunlar olabilir diye. Tabii burada kitaba bu uzun soluklu çalışmaya katılan 3 öğrencimizin ismini de yazarlar arasına dahil ettim. Üçü de öğretmen şu anda. Hatta Nursel yüksek lisans yaptı. Eğitsel oyunlar üzerine yaptı ve onların öğrenme, öğretme süreçlerindeki
Biraz da test etmiş oldunuz yani.
verimliliğini, öğrenmeye kalıcı bir etkisi var mı? Bunları deneysel bir çalışmayla da inceledi ve tamamladı aslında. Sahada da bir şey oldu aslında, bilimsel açıdan bir incelemesi yapılmış oldu.
Evet. Hocam eğitsel oyun deyince, aslında oyun deyince bizim öğretmenler olarak genelde anladığımız şu oluyor.
Belli oyunlar var. Yani BOM diye bir oyun var mesela veya işte ne bileyim böyle bilmem kim dedi ki, Yakup dedi ki gibi bir şey, böyle oyunlar var.
Evet. Evet, evet.
Yani bütün derslerin, bütün alanların kendine göre adapte ettiği, işte küçük değişikliklerle kendi dersine uyguladığı ama bunların kazanım veya bugünkü yeni müfredat yapısıyla söyleyeyim, becerileri kazandırıp kazandırmaması konusunda çok da fazla böyle endişeye düşmediğimiz, sadece böyle zevkli vakit geçirelim diye yaptığımız şeyler anlıyoruz bazen oyun dediğimiz şeyden.
Evet. İşte bu kitabın çıkış hikayesi de
Bu kitabın ondan farkı nedir yani?
şöyle, aslında kitabın ortaya çıkış hikayesi tam da sizin söylediğiniz şeye dayanıyor. Yani bir takım oyunlar vardı. Ben oyunların hepsini biliyorum. Ve o oyunların sınıfta belki iyi bir, hoş bir ortam oluşturması, öğrencilerin ilgi alakasını çekmesi itibariyle bir anlamı vardı. Yani öğrenciler çok daha istekli olabiliyorlardı. Fakat oyunların özellikle programın kazanımları açısından, dersin kazanımları açısından ne kadar pedagojik bir etkiye sahip olduğu, bu kazanımların elde edilmesine ne kadar hizmet ettiği konusu hep soru işaretiydi kafamda. O vesileyle aslında bu kitabı hazırlamayı düşündüm ben. Bu kitabın o bahsettiğimiz, bu kitaptaki oyunların o bahsettiğimiz pedagojik değerini biraz daha düşük olarak tanımladığım oyunlardan temel farkı aslında doğrudan bunu bir salt bir oyun olarak değil de adı üzerinde eğitsel bir oyun olması ve eğitimsel amaçlarımıza hizmet etmesi temel felsefesi üzerine kurmaya çalıştık.
Evet. Zaten sayfalarda da tasarıma baktığımız zaman hep bütün oyunlarda oyunun amacı, süresi, araç gereç, uygulama için öneriler diye bölümler açmışsınız yani.
Tabii. Doğru.
Hedefler net.
Doğru. Doğru. Yani uygulama süreci nasıl olacak, yönergesi oyunun ve aynı zamanda oyunun daha iyi anlaşılması için de yine din kültürü programından bir konu belirledik oyun için. Onun için bir örnek uygulama da koyduk. Hani oyunun yönergesi daha anlaşılır olsun diye. Bu çalışmanın her bir oyunda aslında biz temel bilişsel beceri, en az bir bilişsel becerinin mutlaka kazandırılmasına yönelik bir perspektif öngörüyoruz. Bazı oyunlarda birden fazla bilişsel gelişim basamağına hitap eden oyunlar var.
Evet.
Yani bu aslında bilimsel açıdan da bizim dikkat ettiğimiz, oyun oynayalım, evet sınıfta bir oyun etkinliği olsun fakat bunun eğitimsel değeri yüksek olması lazım ve amaçlarımıza da hizmet etmesi lazım.
Evet.
O boyutuyla bakarsak daha önceki hani zayıf bulduğumuz oyunlardan biraz daha farklı.
Farklı içeriği. Peki hocam kime yönelik diye soracağım bu kitabı.
Evet.
Yani kimler alırsa faydasını görür? Sadece din kültürü öğretmenlerine mi? Yoksa Kur'an kursu hocaları da, okul öncesi de, Veya Kur'an-ı Kerim eğitimi yapanlarda veya başka türlü amacı olanlarda hepsi herkese yönelik mi yani?
Hı hı. Aslında bu kitap birçok meslek grubuna hitap edebilir. Yani branş itibariyle bir defa doğrudan din kültürü ahlak bilgisi öğretmenleri, İmam Hatip liselerindeki meslek dersleri öğretmenlerine doğrudan hitap ediyor zaten.
Hı hı.
Din, ahlak ve değerlerin öğretimi açısından. Bu oyun, eğitsel oyunlarla alakalı zaman zaman çeşitli gruplara seminerler de yaptım ben. Mesela Kur'an kursu hocalarına, öğreticilerine, imamlara, özellikle yaz Kur'an kurslarında görev yaparken bu tür eğitsel oyunları kullanabilmeleri açısından. Hatta şimdi bunlar birer oyun tasarımı Mustafa Hocam. İçerikleri ve yönergedeki bazı kurallar değiştirilmek suretiyle farklı yaş gruplarına uygulanabilir. Yani ilkokul 4. 5. sınıf için uygulanabilen bir oyun belki orta son işte 8.
Hı hı.
sınıf için de uygulanabilir. Oradaki kazanımlar, içerik, öğrenci seviyesi dikkate alınarak yönergeyi bu bağlamda kullanabilirler.
Yani evet.
Dolayısıyla aslında bu oyun yönergelerini sadece din kültürü ve İmam Hatip öğretmenleri veya Kur'an kursu öğreticileri değil, farklı branşlardan da mesela sosyal bilgiler olabilir, Türkçe olabilir. Bu yönergeleri, oyun tasarımı yönergelerini alıp kendi şeylerini, içeriklerini dahil ederek uygulayabilirler aslında.
Hı hı. Yani kitapta hocam baktığım zaman içindekilere baktığımız zaman da herhangi bir üst tasnif yok.
Yok.
Yani oyun 1, oyun 2, oyun 3 diye başlıyorsunuz.
Evet.
O zaman bu tasnifin yapılmamasının sebebi de bununla alakalı mı?
Tabii.
Yani isteyen istediği şekilde kendini kendi seviyesine, branşına, hitap ettiği öğrenci kitlesine göre bir değişiklik yapıp alabilir gibi.
Doğru. Biz kitabı hazırladığımız zaman mesela bizde öğretim programlarında öğrenme alanı diye bir mesele vardı. Bir tasarım vardı.
Evet.
Şu an mesela bu öğrenme alanı tasarımı kaldırıldı. İşte ünitelere dönüldü.
Bazen tema oldu.
Şimdi tema oldu.
Evet.
Şimdi buradaki oyunlarda mesela bir oyun düşünelim. Bu oyun diyelim hem inanç, hem ahlak, hem Hazreti Peygamber'in hayatı temasıyla veya öğrenme alanıyla irtibatlı olabilir. Yani orada kullanılabilir. Dolayısıyla biz burada bir oyunu belli bir öğrenme alanına, bir temaya sıkıştırmak istemedik. Bunu bir oyun tasarımı olarak düşünmelerini arzu ettik. Dolayısıyla bu oyun tasarımı sizin işlediğiniz herhangi bir konuya uygun olarak değerlendiriliyorsa, yani bunu böyle görüyorsanız inanç konularının öğretiminde de, ibadet konularının öğretiminde de, ahlak konularının öğretiminde de bu oyun tasarımlarını kullanabilirler öğretmen arkadaşlarımız.
Hı hı.
Dolayısıyla özellikle bahsettiğiniz öğrenme alanı şeklinde bir tasnife gitmedik. Yani temel sebebi bu.
Yani siz diyorsunuz ki bu kitapta doğrudan hap bilgi gibi somut oyunlar var ama öğretmenden de biraz kendi durumuna göre kafa yorup ben buradan acaba nasıl farklı bir oyun daha çıkartabilirim diye buna yoğunlaşmasını da bekliyor kitap aslında.
Evet. Öyle. Yani biz bir oyun tasarımı sunuyoruz. Öğretmenlerimiz bu tasarımı kullanarak ama içeriğini de biraz kendi konularına uyarlayarak birçok konuda bu oyunları kullanabilirler. Örneğin şu an sayfada açık olan bir resmin anlattıkları ki benim en çok hani önemsediğim oyunlardan bir tanesidir.
Açın. Tevafuk olmuş. Evet.
Mesela burada 4-5 tane resim var. Mesela bu resmi farklı ünite konularına
Şöyle çevireyim. Evet.
uyarlayarak mesela farklı resimler koyarak o ünite veya konu kazanımı doğrultusunda bu yönergeyi kullanarak ilerleyebilirler yani. Dolayısıyla burada öğretmenlerimiz aslında kendileri de sürece dahil olmaları, belki yeni içerikler, konu içerikleri.
Zaten oyunun amacı kısmında da yazılan şu: öğrencilerin duygu ve düşüncelerini ifade edebilmelerini sağlamak ve anlatılan bilgiler ışığında çıkarımda bulunabilme becerilerini geliştirebilmek.
Tabii.
Bu herhangi bir konuda olabilir yani.
Tabii ki.
İmanda, ibadette, ahlakta, siyerde her konuda olabilir yani.
Tabii ki. Tabii ki. Doğru.
Hocam peki bu alanla ilgili, yani eğitsel oyun konusuyla ilgili veya bu daha da geniş bir perspektiften bakalım. Yöntem teknik öğretmenin işini kolaylaştıracak, öğrenme ortamlarını da zenginleştirecek konularla ilgili gelecek planlarınız var mı akademik olarak bunun dışında?
Ya ben din eğitimi alanında uzun yıllardır çalışan bir akademisyenim ve alanda özellikle din eğitimi ana bilim dalının kurulmasından sonra çok ciddi bir bilgi üretimi gerçekleşti. Yani 40 yılın üzerinde bir süredir din eğitiminin birçok alanına yönelik çalışmalar yapıldı. Fakat alanda gördüğüm en önemli eksikliklerden bir tanesi akademik camianın, özellikle bu konuyla ilgilenen akademik camianın din eğitiminin pratik süreçlerine yönelik çalışmalarının çok daha sınırlı olduğu ve bunun geliştirilmesi gerektiğini açıkçası düşünüyorum. Bu belki bu pratik süreçler için çok hani mütevazi bir katkı olarak değerlendirilebilir. Şimdi bu tarz çalışmaların çoğalması, özellikle yaptığımız hani teorik çalışmaların sahada ne kadar etkin olduğu, bunun ne kadar verimli olduğu, o süreçlerin daha da nitelikli hale getirilmesi bence önem arz ediyor. Aslında bunun bir sonraki aşaması hani ne yapabilir miyiz veya ne zaman yaparız bilmiyorum. Belki bir grup öğretmen arkadaşla bunu bir takvim oluşturup çalışmak daha mantıklı da olabilir. İşte sizin söylediğiniz buradaki şimdi bazı oyunları alıp Oyunların en etkin bir şekilde kullanılabileceği üniteleri, temaları, konuları belirlemek ve her bir konu kazanım için bu oyunlar için hazır şeyler hazırlamak. Yani bir öğretmen oyun yönergesi dışında o oyunu uygulayacak materyalleri, içeriği de görebileceği, çok hızlı bir şekilde kullanabileceği belki seri kitaplardan oluşan bir çalışmaya evrilebilir. Bu ta ilk başladığımız andan itibaren aklımızda olan bir husus. Fakat tabii çok,
Hatta ben bunun videosunu da öneriyorum hocam size.
evet,
Bunların oynandığı küçük videolar nasıl oynanacağı ile ilgili.
olabilir. Yani bunu yapabilirsek çok daha şey olacaktır. Öğretmenlerimizin yükünü biraz daha hafifletebilir. Çünkü biz bir tasarım sunuyoruz ama bazı öğretmenlerimiz çok yoğun ders saatlerinden kaynaklı olabilir. Belki özel olarak çok emek harcayamayabilir. Dolayısıyla bunlar da kendi içeriğini oluşturmak için bir ön çalışmada gerektirdiği için öğretmenlerimiz biraz kullanmaktan imtina da edebilir. Bu tür çalışmalar bence eğitsel oyunların kullanımına daha fazla hizmet eder.
Evet.
Belki ileride onu da gerçekleştiririz.
Şöyle bir anlayış değişikliğine ihtiyacımız var hocam. Sizin bu söylediğiniz aslında çok ciddi bir sıkıntı.
Evet.
Öğretmenlerimiz yoğun ders işleme maratonunun içerisinde bu tür oyunlara vakit ayırmakta bazen zorlanıyorlar.
Hı hı.
Demek şu demek aslında. Dersi öğretmek bir şey, bir bölüm, bir paket.
Evet.
Oyun oynatmak bir paket. Ama bu tarz şeylerle, oyunlarla aslında oyunun içerisinde dersi öğretmek olduğu için ikisi birbirinin içine giriyor.
Aynen. Aslında bu da bir eleştiri konusudur. Hani biz eğitsel oyunları şöyle düşünmüyoruz. Yani bir ders var. Bunun 30 dakikasında biz bir şeyler anlatacağız. Son 5-10 dakikasında öğrencilerin biraz rahatlaması ve keyif almaları için bir oyun oynayacağız. Aslında eğitsel oyunlara veya herhangi bir öğrenme sürecinde bir faaliyete bu gözle bakmanın çok yanlış olacağını düşünüyorum. Neticede 40 dakikalık bir ders düşünelim. Bu dersin başından sonuna kadar bir öğretim tasarımının olması lazım. Yani başından sonuna kadar öğretmenimizin ne yapacağını çok özel bir şekilde tasarlaması lazım. Buna literatürde biz öğretim tasarımı kavramını veya öğretim teknolojisi kavramını kullanıyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla eğitsel oyunu mesela dersin başında mı kullanacağız bir giriş etkinliği olarak, yoksa herhangi bir konudaki öğrencilerin var olan bilgisini daha da derinleştirmek, işte analiz yapabilmesini sağlamak mı istiyoruz? O aşamaya mı yerleştireceğiz? Bu bağlamda bakmak lazım. Yani dersin genel tasarım içerisinde de eğitsel oyunun o tasarımda bir yere tekabül etmesi lazım.
Evet.
Yoksa salt öğrencileri eğlendirmek için yapmamız gereken bir etkinlik olarak düşünmememiz lazım. Öyle düşünürsek aslında amaca çok hizmet etmiş olmaz. Yani söylediğiniz o yönden önemliydi aslında.
Evet. Hocam aslında sizin son olarak videonun sonlarına doğru gelirken Başka çalışmalarınızın da olduğunu biliyorum ki masanın üzerinde şu anda bazıları duruyor.
Evet. <laughs>
Ama tam olarak seri olarak hitama ermedikleri için onları da daha sonraki inşallah dönemde videolar çekerek tanıtırız diye düşünüyorum.
Evet. İnşallah. İnşallah.
Onun için çok fazla gündeme de getirmek istemiyorum.
Nasıl isterseniz.
Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Bize kitabınızı tanıttınız. Kitabın üzerinde açıklayıcı bir sohbet yapmış olduk. Ben şahsen zevk aldım, verim aldığımızı düşünüyorum. Son olarak söyleyeceğiniz, ekleyeceğiniz bir şey var mıdır konuyla ilgili?
Ben de teşekkür ediyorum. Ben de açıkçası keyif aldım bu sohbetten. Şunu söylemek isterim. Eğitimde bir paradigma değişimi yaşandı 2000'li yıllardan itibaren. Daha öğrenci merkezli, öğrencinin daha aktif olduğu yaklaşımlar çok daha önemseniyor. Bugün yeni müfredatlarla birlikte işte 21. yüzyıl becerileri, K12 becerileri vesaire bunları konuşmaya başladık. Bu da şunu gösteriyor. Artık geleneksel bu paradigma değişimi, eğitimdeki paradigma değişimi birçok şeyi de değiştiriyor. Neyi değiştiriyor? Öğretmen-öğrenci rollerini değiştiriyor. Öğrenme-öğretme süreci tasarımımızı değiştiriyor. Ölçme değerlendirme yöntemlerimizin değişmesi gerektiğini bize salık veriyor. Dolayısıyla öğretmenlerimize bu tür öğrenciyi daha hani sürecin içerisine dahil edecek eğitsel oyunların, dramaların veya onlardaki becerileri geliştirmeye yönelik her türlü etkinliğin derslerine dahil edilmesi önem arz ediyor. Bu konuda kendilerini geliştirebilirlerse, en azından bu süreçlere açık olurlarsa çok daha verimli olacağı kanaatindeyim açıkçası.
Eyvallah hocam. Bugün Profesör Doktor Mahmut Zengin'le Din, Ahlak ve Değerler Öğretimi için Eğitsel Oyunlar kitabı üzerine konuştuk. Oyun tasarımının ne olduğu üzerine konuştuk. Bu kitabın öğretmenler için, eğitimciler için, belki de anne babalar için dahi ne anlam ifade edeceğini, edebileceğini konuştuk.
Tabii ki.
Kendisinden güzel yorumlar, fikirler aldık. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.